Antalya'da 75 yaşlarında bir çift, 900 cc'lik motorla gezerken görüntülendi.
MT-09'la gezmeye korkmuyor mu? Suret hastası Teyze oğlum yine motorla gezmelere çıkmış. Bu sefer yanına yengemi almış. Yenge, sen bu motorla 900 cc.
Mecburum ben bunun arkasına gitmeye. Yalnız gidemiyorum diye.
Allah Allah. Yemin ediyorum var ya, senin cesaretine hayran kaldım yenge ya. Ben bile korkuyorum bu yaşta. Teyze oğlum, nasılsın?
Ya pazar iyiyim. Pazarlık ediyoruz biz bununla.
Evet.
Yolda yavaş gideceksin ama gideceksen git, tamam diyorum. Ama yola çıktığımda ya duramıyorum ki. 220 230.
Vallahi.
Ya bu hanımla da korkuyor da birazcık ama <laughs> ne yapsın o da.
<laughs> Nereden geliyorsun? Kaş'tan mı?
Ya bu hastalık bizde ya.
Vallahi Kaş'tan mı?